Marmara Denizi'nin batimetrisini görüyoruz. Deniz tabanı morfolojisi yaklaşık bin üç yüz metreden daha derin. Bu son deprem bu Orta Marmara, işte Silivri açıkları ve Kumburgaz Havzası'nda burada oldu. Konuşacağız bunu iki bin on dokuz ve iki bin yirmi beş deprem. Şu eşiği aşabilirse işte bu tarafa devam edecekti. Onun da detayı kadar gel şu mercek denen kısım kırılmadı. Burada beş nokta yedilik bir deprem var. Burayı kırarsa buraya Bakırköy açıkları şunu atlayacak. Şurada bir kol, burada bir kol halinde iki tane fay var. Bu yaklaşık altı nokta sekiz üretecek, bu da yaklaşık yedi üretecek. Bu, bu İstanbul'u yıkacak olan faylar bunlar.
Sekiz ne diyor?
Ama şurası kırıldı, bir de şurası kırılmadı.
Hmm.
Demin anlattım, Gaziköy, Şarköy, Mürefte gidiyor. Şu, ya şurası, şu küçücük mercek.
O on beş kilometre dediğimiz.
Bakın o şu. Bakın şu yeşil olan altı nokta bir bizim şey, e, iki bin on dokuz depremi beş nokta yedi şurada oluştu. Daha detay, belki bunu almanızda fayda var. Bu onun artçıları maviyle. yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş Richter ölçeğine göre altı nokta üç büyüklüğündeki depremimizin Marmara'da beklenen o Büyük Marmara, Kuzey Anadolu fayının ana kollarında oluşabilecek beklediğimiz Büyük Marmara depremiyle bir alakası yok. Ancak o zon üzerinde daha önce de yarım kalan kırıklı parçalar üzerinde oluşan bir deprem. Şöyle ki yirmi altı Eylül iki bin on dokuz yılında gene Silivri Kumburgaz Havzası karşısında o Orta Marmara'nın o sırt kesiminde beş nokta yedi büyüklüğünde bir deprem olmuştu. O depremi de çalışıp Oxford'da güzel bir dergide yayınladık. Onun yarım bıraktığı ki, ki o yaklaşık on beş yirmi kilometrelik bir faydı. Onun kırdığı ve yarım bıraktığı yerin eşleniğinde devamında olan yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş depremi altı nokta üç büyüklüğünde yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre büyüklüğünde bir fayı kırdı. on kilometre derinlik, on kilometre derinlikte kırdı, kırarak yüzeye kadar ulaştı. Ama yüzeydeki kırık deniz tabanına ulaşmadı. Derinlerde yaklaşık doksan santimetrelik bir yer değiştirmeye sebep oldu. O da bize altı nokta üç büyüklüğünde bir Richter magnitüdü verdi. Ancak bunun yakın çevrede, özellikle Marmara'nın kuzeyinde yer alan İstanbul ve güney kesimlerinde, işte başlayalım, işte Marmara Ereğlisi, Selimpaşa, Silivri, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Avcılar, Yeşilköy, Yeşilyurt, Bakırköy açıklarına kadar pek çok yerde, hatta Kemerburgaz, Göktürk'ün İstanbul Havaalanı'nın zayıf zeminlerinde hissedildi. Anadolu yakasında hissedenler de oldu. Hatta İzmir'de hissedildiğini söylediler ama ne kadar güvenilir belli değil. Bu şunu gösteriyor. beş, altı nokta üçlük deprem, yirmi üç Nisan'daki oluşan depremin kuvvetli yer hareketleri, biz bunlara ivme diyoruz. Pek çok yerde kaydedildi ama o tasarım spektrumu dediğimiz spektrumun sıfır nokta beş G, yani yerçekimin yarısı kadar olan değerin çok altında, sıfır nokta iki civarlarında, üçe çok yakın Ama böylesine küçük bir depremde, böylesine küçük bir ivmede bu kadar büyük sarsıntı ve ivmenin ve paniğin yaratılması, hissedilmesi bize şunu hatırlatıyor. Demek ki pek çok yerde çürük zeminlerimiz var, zemine uygun üst yapılarımız yok. Ama bir iyi tarafı başta AFAD ve merkezi yöneticiler olmak üzere bize bir tatbikat, prova, kendimizi test etme, biz neredeyiz, ne oluyoruz, binamız güvenilir mi, yaşadığımız yer, mekan ne kadar güvenilir gibi soruları soldurdu. Yani iklimsel olarak da açık bir atmosferde bizlere bir tatbikat havası yaşattı. Bir miktar kırık artçıların devam ettiğini izledik. Çözümleri de var, büyük depremler, dört buçuk beşe varan depremler üretti. Ama o Kumburgaz sırtı dediğimiz bir bölüm var. Büyükçekmece açıklarında oraya kadar yaklaştı ama o sırtı aşacak kadar bir enerjisi olmadığı için orası kırılmadı. Yani yaklaşık on on beş kilometrelik bir kırılmayan parça var. Ve orası da tıpkı yirmi altı Eylül iki bin on dokuz depreminde olduğu gibi bir beş nokta yedi beş nokta sekiz üretebilir. Bu kötü haber. Ama bu gelecekte olsa bile çok büyük yıkımlara sebebiyet vermeyecek. Ee, ama o sırtı açıl-, aşıldığı an e, Yeşilköy açıklarında, Bakırköy açıklarından itibaren Çınarcık'a doğru uzanan iki, iki kol var. Kitlenmiş burada. Biz bunlara sessiz zonlar diyoruz. Uyuyan faylarımız onları tetiklerse ileride işte o zaman o beklenen büyük deprem, kırık fay dediğimiz fay e, o, o şekilde hareketlenecek. O, o kötü haber. Ama onun e, biraz olumlayabilecek olursak sürüne sürüne, usul usul, yavaş yavaş küçük parçaları kıra kıra geliyor. Yani hepsi zincirleme olarak tıpkı altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremlerinde olduğu gibi onlarca fay peş peşe tetiklenerek kırılmadı. Öyle bir olasılık yaptı. Dolayısıyla bu, bu depremin olumlu tarafı bir sonraki deprem için çok az da olsa bir sismik enerji boşalımını, stresi azalttı. Ama e, yani sismoloji, deprem sismolojisi açısından olaya bakacak olursak çok rehavete kapılmamamız lazım. Ama depremi, olacak depremin gününü biraz yaklaştırdı diyebiliriz. Ama bu bugünden yarına üç hafta, üç vakte kadar, üç yıla, on yıla kadar bir tarih vermek söz konusu değil. Zayıf zeminler, şöyle diyelim, nehir yatakları, deniz kenarları, taraçalar, alüvyon havzaları, plaj dediğimiz yer, boğaz, kumullar, çökelti azalları, bataklık, heyelan bölgeleri, lagun dediğimiz bataklık, çökel, yarı göl, yarı deniz havası olan seviyelerin düşük olduğu yer ve E, tabii ki de faya en yakın olan yerler. Dolayısıyla o bel yapıldığı yer diye söylediğim Kuzey Anadolu fayının e, İstanbul'a, kuzeye kıyılarına en yakın geçtiği yer Bakırköy açıkları, Yeşil, Yeşilköy açıkları yaklaşık sekiz dokuz kilometre uzakta. E, oralardaki oluşabilecek bir fay işte bu kesime yakın olan bölgeleri başta Yeditepe'li, yetmiş yedi tepeli İstanbul'un Haliç'ine Dere yataklarındaki yapılaşmalar, üst yapılar eğer düzgün kuplaj edilmediyse, bütünleştirilmediyse büyük risk taşıyor. Ama bu şu demek değildir. Yani İstanbul Havaalanı gibi, Beykoz gibi, Şile gibi, Riva gibi uzak yerlerdeki dere kenarları, nehir ağızlarında, taraçalardaki yapılaşmalarda, yani tarım arazilerinde yapılan yapılaşmalarda da hasarlar olacaktır. Her türlü zemine uygun üst yapı bugünkü modern inşaat mühendisliği, mimari ve yer bilimleri teknolojileri kullanılarak yapmak mümkün. Yani tıpkı işte arabanızdaki amortisör sistemi gibi, yaylı bir koltuktaki yaylanmanız gibi deprem etkilerini sönümlendirecek, azaltacak sismik izolatörlerimiz var. Bunlar yüksek teknolojide ama ucuzlayan teknolojiler. İşte kamu binalarında, hastanelerde, okullarda, viyadüklerde, metro, baraj gibi sistemlerde kullanılıyor. Bunlar ekonomik boyutlara iniyor. İnşaat maliyetini en fazla yüzde on on beş artıracak. Yeni yapılan büyük kapılı rezidans diye, diye tabir ettiğimiz ya da alçak katlı sizin zenginliğinize bağlı olarak yapıldığı takdirde hiçbir şekilde, yani bir binanın salınması, sallanması, titremesi iyi bir şey. Önemli olan onun toptan göçmemesi, ya yıkılmaması, harap olmaması. Dolayısıyla sizin yapınızın yüksekliği önemli, yer de önemli, zeminde olan bütünleşik yapı da çok önemli. Bu, bu teknolojiler mümkün ama önemli olan insan hayatını kaybetmemek. Dolayısıyla yerel hükümet ya da merkezi hükümet yetkilileri, S T K'lar bu konularda ellerinden düşeni olabildiğince yapıyorlar. Ama biz biraz bir kilogram domates alırken gösterdiğimiz hassasiyeti göstermemiz lazım. Bir çürük domates atmayın diye pazarda, markette nasıl tartışıyorsak ev alırken, arsa alırken de bu yönde kendimizi birazcık daha olsa eğitmemiz ve her depremden sonra aldığımız derslerden de bir şey öğrenmemiz gerekiyor. Orta Marmara, Silivri ve Kumburgaz Havzası'nda iki bin on dokuzda, yirmi altı Eylül iki bin on dokuzda bir deprem oldu. beş nokta yedi beş nokta sekiz büyüklüğünde, aradan dört buçuk sene geçti. Aynı zonun devamında yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş oldu, altı nokta üç. Demek ki o fay bıraktığı oradan altı nokta üç deprem üretebilmek için yaklaşık dört buçuk beş sene stres biriktirmiş. Bugünkü tektonik hareketlerin hızlarıyla bu bir nevi tırnağınızı kesmezseniz bir yılda iki buçuk santimetre uzar. yirmi milimetrelik bir hız karşılığında bu beş. Yani önümüzdeki dört beş yıl böyle bir e, beklemede olan o on on beş kilometrelik fayı kıracak enerjinin birikmesi. Ya ben önümüzdeki üç beş yıl burada dep-, böyle büyük bir deprem beklemiyorum. Ama ondan sonraki oluşacak depremler Çınarcık Havzası'nda, Bakırköy açıklarında tek de olabilir, çift de olabilir. Kahramanmaraş ya da Sürgü Çardak fayında olduğu gibi dokuz saat arayla iki tane büyük deprem oldu. Ya da eğer buradaki sırttaki ve depremlerin derinliğe doğru yapısı çok güçlüyse, kıramayacaksa, aşamayacaksa bu kilitlenen kısmı, e, bu sefer Silivri ve Kumburgaz Havzası'nın batısına yönelecek. Orta Marmara, Tekirdağ açıklarında kırılmayan segmentlerimiz, fay parçacıklarımız var. Onlar Gaziköy, Mürefte, Şarköy, Saros Körfezi'ne kadar uzanıyor ki o da bir en son bin dokuz yüz on ikide kırılmıştı. Orası da yedi nokta iki üretmişti. bin dokuz yüz on ikiden günümüze orada büyük bir deprem olmadı. Biz batıya ya da doğuya doğru yönelim beklerken E, batıya doğru yönelip oradaki küçük segmentleri kırabilir. Onlar da en az iki tane altı nokta sekiz yedilik deprem demek. Benim beklentim bunların tek tek olması. Zincirleme halinde Maraş'ta olduğu gibi olursa e, o zaman e, İstanbul'un kuzeyi güneyi fark etmez, pek çok yerde yıkımlar göreceğiz.